Şuraya evdeki emniyet kemeri. Tamam, hayırlı yolculuklar.
Samsun Emniyet Müdürlüğü olarak hepinize iyi yolculuklar diliyoruz. Şehirler arası otobüslerde emniyet kemeri kullanımı yasal bir zorunluluk olduğu gibi kendi can güvenliğiniz için de oldukça önemlidir.
Emniyet kemeri hayat kurtarır. Lütfen kemerlerimizi bağlayalım. Allah'a emanet olun. İyi yolculuklar.
Sayın yolcularımız, hayırlı yolculuklar. Samsun İl Emniyet Müdürlüğü olarak hepinize hayırlı yolculuklar dileriz. Emniyet kemeri takmak yasal bir zorunluluktur. Aynı zamanda kendi can güvenliğimiz açısından da önem arz etmektedir. Kaza anında ölüm ve yaralanma konusunda en aza indirmektedir. Riski en aza indirmektedir. Bu nedenle yolculuğumuz esnasında emniyet kemerlerimizi lütfen takılı vaziyette bulunduralım. Tekrardan hayırlı yolculuklar dileriz.
Vallahi cip kalmışsa ta, ta Van'a kadar götüreceğim. Hadi kolay.
Bu sebeple yolculuk boyunca kemerlerinizi takmanızı rica eder. İyi yolculuklar diliyoruz.
Sorgu yapalım.
Benim arabayı da çekin.